Selam. Asıl sınavımız ne olabilir? Şimdi sistemi incelediğimde şunu fark ettim. Sistem var. Ha, tamam, bunları sahtekar, üçkağıtçı, manipülatör, işte dini, işte kültürü, işte sosyolojiyi, işte parayı, bilmem neyi insanları gütmek için kullanılan bir sahtekarlar ordusu, üçkağıtçılardan ibaret böyle bir yapı inşa ettiler. Ve konfor zonu da onların kalesi. Yani şu anda sizin orada işte para, güç, şekil peşinde önemli ve dikkate değer olmaya çalışan bir gerzekler topluluğunu oraya doldurdular. Ve orada herkes herkesten daha özel ve nitelikli olmaya çalışıyor ya. Ve bunun için her şeyi yapmak, her yol mubah. Ya 3-5 kuruş için bebekler de öldürülür, çocukların ırzına da geçilir, bilmem ne yapılır. Ego kasacaksınız, önemli olacaksınız, dikkate değer olacaksınız. Bazı ellerinize kozlar geçtiğinde diğer insanları bunun üzerine işte bütün bu saçmalıkları yapmak zorundasınız. Ve tam buna istinaden tam bir cehennem gibi bir dünyanın içinde herkes hapsolmuş. Belki asıl sınav budur be. Hı? Hiç düşündünüz mü? Yani bu olayı görebilen, anlayabilen ve buna istinaden ya ben bunlardan değilim lan diyebilen insan için bu inşa edilmiş olabilir mi? Ya nihai bir hedef varsa, ya bizi yaradan ya da işte ben o dinlerden bahsetmiyorum. Bana ruhumu veren her kimse merak da etmiyorum. Bu ruh varsa eğer ve ben bu ruhun yolunda gitmiyorsam burada çok büyük bir yanlışlık var. İşte o modaları, o trendleri, o dinleri, o mezhepleri, o izoterikçileri, o bilmem necileri, o bir sürü silsileler halinde insanların önüne atılan bu saçmalıkların peşinde koşan, hisseden, anlayan ya da anladığını zanneden, hissettiğini zanneden bütün bu saçmalıkların peşinde koşmak mı? Ruhunun yolunda gitmek mi? Özdeki kendini keşfetmek mi? Ya ben ne istiyorum demek mi? Buna karar verecek insanları seçmek için dizayn edilmiş bir yapı olabilir mi? Yani düşünüyorum ya, mantık yürütüyorum. Düz mantık. Yani 3-5 kuruş için her türlü pisliği birbirine yapacak insanlardan mısın? Ya bana ne ya, ben ruhumun yolunda gideceğim. Azım özüm kendime yeterim. Bu belaları da istemiyorum, kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilim diyen insanlardan mısın?
Sen karar vereceksin. Senin şu anda bu iraden var. Bu gücün var. Ve sen orada kalıp işte kendini kanıtlamakmış. İşte bu, bakın bana, ben ne kadar en güzel benim, en akıllı benim, en zeki benim, en sağcı, en solcu, en ezoterikçi, en şey yerine ya bana ne lan? Ben benim. Çirkin olabilirim, ters olabilirim, gıcık olabilirim, uyuz olabilirim. Ya ama ben benim. Ve bu bana yetiyor. Benim huzurum var. Benim dengem var. İstemiyorum lan bunları. Ve o güzelliklerin bilmem nelerin hep yakışık, hepsi sizin olsun diyebilmek adına oradan çıkabilecek kapasitede insanlar var mı acaba? Ben onları arıyorum da o yüzden söylüyorum bütün bunları. Yani oradan kendini çıkarabilmek ve kendi doğrusuna göre ruhunun yoluna, özgürlük yolunda kendi isteğine, ne istediğini bilip ona göre yaşamayı başarmış insan arıyor olabilir mi sistem? Yani sistem değil. Yani bizi yaradan. Yani olamaz mı? Ya bana göre ilginç bir düşünce. Tabii şimdi böyle şeyler pek düşünülmüyor biliyorum. Kimsenin umurunda da değil böyle şeyler, farkındayım. Ama olamaz mı? Hı? Hadi bay bay. Kendinize dikkat edin. Kollayın bir taraflarınızı.